Mihsap'a yüklediğiniz, henüz muhasebeleştirmediğiniz evraklar gelen dokümanlarda bekliyor durumundadır. Gelen dokümanlara tıklayarak mükellefinizi seçtikten sonra alış-satış türünü seçerek işlem yapacağınız faturanın üstüne tıklayarak veya yanındaki kalem işaretine tıklayarak işleminize başlayabilirsiniz. Sadece bir defaya mahsus olmak üzere her firma için hesap kodu girilmelidir. Sonrasında Mihsap otomatik olarak hatırlayacaktır. Matrahını, KDV'sini, carisini girdikten sonra Kaydet, Onayla butonuna tıklayarak muhasebeleştirme işlemini tamamlamış olursunuz. Kaydet onayla yaptığınız evrağı arşivim bölümünde onaylanmış faturalardan görebilirsiniz.